Daha farklı olabilirdi. Perşembeden, çarşambadan sonra oynayan, oynamayan, 120 dakika oynayan, bazen 90 dakika oynayan, 60 dakika oyuncularla doğru bir dağılım yapıp herkesi doğru bir şekilde kullanmaya çalıştık. Ve bütün oyuncu grubu da buna doğru cevap verdi. Veya ben teknik adam olarak hep her anı doğru yaşamak istediğim için gol yemek istemiyorum, pozisyon vermek istemiyorum, daha hızlı oynamak istiyorum gibi gibi. Bazen bununla ilgili de böyle sistemlerimiz olabiliyor. Onun için oyuncularımı tebrik ediyorum. Bir parantezde taraftarımıza özellikle 34 maç mı oldu? Tam iç saha. 35 mi oldu? 35 olmuş. Tabii ki buradaki en büyük faktörlerden bir tanesi Trabzonspor taraftarıdır. Bize koşulsuz hem Trabzonspor'a hem bana gösterdikleri sevgi ve saygıdan dolayı ve bizi yalnız bırakmadıklarından dolayı onlara sonsuz teşekkürlerimi ediyorum. Trabzonspor onları mutlu ediyor, mutlu etmeye devam edecek. Bu yarışın içinde inişler çıkışlar vardır. Geçen de söylediğim gibi 26 ayda en fazla puan alan, en fazla kupa kazanan takımız. Ve bunun sürekliliğini daha iyi hale getirip daha iyi organize olmaya çalışıyoruz. Onun için Trabzonspor sahada hiçbir zaman vazgeçmeyecek. Sonuna kadar işin içinde olacak. Taraftarımız da bize destek vermeye ve maçın bitiş düdüğüne kadar sahada kalmasını rica ediyoruz. Onlara tekrar teşekkür ediyorum. İstanbulspor'a ve Fatih Hoca'ya başarılar diliyorum.
Evet, teşekkürler. Soru var mıydı? Nurgül Hanım.
Hocam,
Buyurun.
Visca ile alakalı hocam soracaktım ben. Visca'nın paylaşımları var. Döneceğim yönünde paylaşımlar yaptı. Erken dönme ihtimali var mı? Siz sanıyorum Larsen de kaldı. Perez de ikisiyle beraber devam edeceksiniz. Ama Visca'nın donduruldu diye bir ara bir haber çıktı ama bununla alakalı neler söyleyeceksiniz hocam?
Öyle bir durum yok. Visca'nın doktora kontrolüne devam ediyoruz. Bakıyorum bana da videoları geliyor. Şu anda hızla iyi gidiyor. Visca çok değerli oyuncu. O olmadığı zaman formasyonda değişiklik yapmak zorunda kalıyoruz. Farkındasınız her maç bazen başka formasyonlar denemek zorunda kalıyoruz. Biz Edin Visca'nın dönüşünü dört gözle takımda biz de bekliyoruz. Zamanımız, süremiz de var zaten şu an itibariyle. Neler yapabileceğimizi transfer ayı içinde oyuncu gidecek mi, oyuncu katılacak mı, ne yapacak? Bunu zaten bilgilendireceğiz sizi. Şu an itibariyle bir şey yok. Biz sadece şu an itibariyle Edin Visca'nın sağlık durumunu takip ediyoruz. Bir an evvel dönmesini bekliyoruz.
Buyurun.
Serkan Genç, Kadırga TV. Hocam transfer dediniz, transfer yapacak mı Trabzonspor hocam?
Şöyle biliyorsunuz yabancı sayımız şu an itibariyle dolu. Yerli oyuncu şeyi belki kaynaktan kullanmak çok kolay durmuyor. Trabzonspor'un menfaatleri doğrultusunda ne gerekiyorsa onu yapacağız. Ben ille de transfer yapalım, kulübü zor durumda bırakalım hiçbir zaman, hiçbir yerde ve burada da hiçbir zaman bunu kullanmadım ve denemedim de, söylemedim de, istemedim de. Şu anda içeriden birisi transfer olur gider. Ya, hocam bu kadar bütçemiz var, şöyle bir şey alabiliriz derler. Biz bir yandan çalışıyoruz, bir yandan da mevcuttakinden en iyi verimi almaya devam ediyoruz. Şu an itibariyle bir şey gözükmüyor şu an.
Evet. Başka? Yok. Teşekkür ediyoruz.
Okey. Teşekkürler, iyi akşamlar.